Merhaba sevgili dostlar. Lezzetle Gelen Mutluluk kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, az malzemeyle yapılan güzel bir köfte tarifi vereceğim. Kıbrıs köftesi. Hepsini eşit miktarda kullanıyorum. iki yüz iki yüz elli gram kadar kıymam var. iki adet patatesim var. iki adet soğan, birkaç diş sarımsak attım içine. bir yumurta, bir tutam maydanoz, karabiber, pul biber ve tuz. Bunu bu şekilde çok güzel bir şekilde yoğurup köfte şeklinde devam edeceğiz yemeğimize. Fırına vereceğim köfte patates şeklinde. Bunu çocuklar bayılarak yiyor. Bu arada soğanımı ve patatesimi ipli rondomda çektim. Sulandırmadan çok güzel bir şekilde çekiyor. Doğramadan daha lezzetli oluyor. Evet, kıymalı patatesli harcımızı karıştırdık. İçine bir yumurta ve bir buçuk kaşık da galeta unu ekledim. Onu söylemeyi unuttum, şimdi hatırlatayım. Elma dilimi kestiğimiz patateslerin üzerine şöyle köftelerimizi yerleştirelim. Bunun içine isterseniz biber, soğan, tava şeklinde yapacağım için bu şekilde güzel bir yemek ortaya çıkaracağım. Köftelerimizin yanına biberlerimizi ve soğanlarımızı ekledik. Zevke göre istediğinizi koyabilirsiniz. Burada bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçasını su ile erittim. Köftelerimizin üzerine ekledim. Şimdi fırına vermeye hazır. Afiyet olsun.
Z olsa Z'ye kadar gidelim.
Kıbrıs köftemizin bugünkü akşam yemeğimizin son hali. Gayet lezzetli görünüyor.